Bir erkek karısını itham ederse kadın mı suçluluğunu ispatlamak zorunda, yoksa erkek mi suçlu olduğunu ispatlamak zorunda, ya da kadın kocasını itham ederse durum nasıl olur?
Aynı şey geçerlidir. İkisi için de aynı şey geçerlidir. Eğer bir koca hanımını itham ederse, neyle itham ediyordu? Neyle itham ediyor?
İthamı söylememiş efendim.
Hı.
Direkt itham demiş.
Neyle itham ederse etsin, onu ispatlaması gerekir. Suçun ispatlanması gerekir. Suçsuzun suçsuzluğunu ispatlamaya ne hakkı vardır, ne gerekçesi vardır, ne de gücü vardır. Yani biri şimdi sana bir iftira alsa, yok ben suçsuzum deyip kendini savunup bunu ispatlaman mı gerekir? Yani sana hadi bunu ispatla mı diyecekler. Bu yanlış. Bir suç atıyorsan, bununla beraber bunu ispatlayamıyorsan, bu suçu atan yalancıdır. Bu suçu atan iftiracıdır. İftira atmıştır. Suç atılan kendini temize çıkarmak için onu ispatlamak zorunda değildir. Bu durumda ne demesi lazım? İspatla o zaman. Bunu böyle söyledinse ispatla. Bunu böyle söyledinse şahit getir. Var mı şahidin? Her iki taraf için de bu böyle geçerlidir. İkisi için de. Fark etmez. Yok ben böyle zannettim, ben böyle düşündüm. Senin zannın, düşüncen, şeytanın sana verdiği vesvese hakikat değildir. Evet, suizanda bulunuyor, günahkar oluyorsun. Bir de bunu diliyle söylerse, eğer bir de bu böyle bir kadının iffetiyle ilgili ise, işte bu bir felaket. Bunu yapan bu iftiranın altından kalkamaz. Zannına göre iftira attığı için bunun altından kalkamaz. Allah'ın gazabına sebep olur bu. Evet, Allah'ın lanetine sebep olur. Bunu yapan mutlaka tövbe etmeli, istiğfar etmeli, yetmez. Bir de özür dilemeli, hem de tekrar tekrar özür dilemeli. Bazı şeyler, bazı sözler vardır ki onun gönül aleminde yaptığı tahribatı temizlemek, düzeltmek, tamir etmek çok zor olur. Çok zor olur yani.